Merhaba arkadaşlar. Bugün ben bugün Brawl Stars oynuyoruz. Bu benim ilk videom olacak. Arkadaşlar, bugün sizlerle kupa kasacağız. Bu benim yeni açtığım hesabım. Ee, benim yeni hesabım var bir tane. Bakın şu. Şimdi bu yeni açtığım hesap olunca şey oluyor. Bakın. Şöyle karakterlerim var. Aa, biraz yok. Açımdan çok az şeyim kaldı. seksen bir tane açtım. Yani on iki tane kaldı. Spike açmama da son otuz şey kaldı. Kredi kaldı. Bu hesapta boğuyu açacağım. Şimdi ben yeni açtığım için hesabı şunlar, şu üçü var. İsterseniz benim arkadaşım var. Onun kanalına da abone olmayı unutmayın. R, T R parantez içi T R parantez dışı oyun makinesi. O da güzel videolar çekiyor. Onun benden çok videosu var şu anlık. Arkadaşlar, hmm. Bin kupada falan beraber böyle şey mini game'ler yaparız. Mini game mesela isterseniz kulüp açarım beraber. Onda kulüpten çıkarım. Şimdi kendime challenge belirledim. Şey yapacağım. Çimenlere değmeden kazanmaya çalışacağım. Arkadaşlar niye bu kadar büyük diye sorarsanız ben böyle büyük seviyorum. yirmi altı binlik de tabii ki küçük, onu da büyüteceğim. Hadi hadi hadi. Gel buraya. Gel buraya. Hayır, gel sen de buraya gel. Sen de buraya gel. Hadi, hayır. Girmedim, girmedim, girmedim. Hayır. Hayır, onu alamayacağım. Evet, şimdi ortaya doğru gidelim. Taş ortaymış. Koş koş koş. O barlı kalmışım. Altı yüklü barlı. Arkadaşlar kolaydı. Ama tabii ki şeyde yazacaksınız yorumlarda. Botlarla oynuyorsun diye. Evet, botlarla oynuyorum çünkü yeni açtım hesabı. İlk kredimi aldım.
İsterseniz başka şeyler oynayabilirim. Ama paralı olmazsa sevinirim. Çünkü çok para harcayamam bu burada. Şimdi elmas kapmaca oynayacağım ya. Ha, bunda da çalıya girmemeye çalışacağım. Biraz çalılık var. Abi adamla kahvenin şeyi var ya.
I could do this if I wanted to.
Zaten gidelim bakalım.
Leave me alone. Lol.
Hayır hayır hayır. Oh, girmedim. Gel buraya. Hop, aldım. Abi adamın bazı var be. Kaç kupa bazı var adam.
Get away Don't look at me.
Öldür onu, al şunu. Yüklerini al. Elmaslarını alacak. <laughs> Hayır, elmas alacak. Vur bana. Vuramıyor adam.
So awesome.
Lan adamları. Hayır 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 hayır.
C E O of Brawl Stars.
Evet arkadaşlar. Diyorum. Ben size hesabımı gösterdim ya. Siz bana söylerseniz ben hangi, o, o hesabı alınca, oynayınca hangi karakter seçmemi isterseniz yorumlara yazarsınız. Ben de yorumlardan okur size haber veririm. Mini game yapabiliriz. Ben bunda bir kupa kasarım.
Don't look at
Ya da öbüründe şey yaparız. Yani belli değil. Şimdi ilk videomu uzun tutsam mı ki? Dur bakalım. Arkadaşlar şimdi şimdi ben kısa tutacağım çünkü şimdilik işim var. İsterseniz kulüp kurabilirim. Burada bir sürü şey var. Bundan hangisini seçmemi isterseniz öbür turda seçerim. Neyse ben kapatıyorum.